Hamd eder, ondan yardım ve mağfiret dileriz. Nefislerimizin şerrinden ona sığınırız. Allah kime hidayet ederse onu saptıracak yoktur. Kimi de saptırmışsa ona hidayet verici yoktur. Sözlerin en güzeli Allah'ın kelamı, yolların en güzeli ise Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Dinde sonradan icat edilen her şey bidat, her bidat dalalet, her dalalette ateştedir. Hepinize selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hoş geldiniz kardeşlerim. Allah Azze ve Celle kavmimizin işlediği günahlardan bizleri sorumlu tutmasın, rahmetiyle yargılasın, rahmetiyle cennete girdirdiği kullarından eylesin. Allah bizleri ameline güvenenlerden eylemesin, o Resul'ün ümmetinden eylesin. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın biliyorsunuz ben bile amelimle cennete ne yapamayacağım, giremeyeceğim sözünü her zaman kulağında küpe olarak tutan samimi kullardan eylesin. Kimi yüzlerin ak, kimi yüzlerin kararacağı bir günde Allah yüzümüzü ak eylesin. Bilerek veya bilmeyerek şirke düşmekten bizi de neslimizi de Rabbim korusun. Allah hepimize hayır versin, hayırdan ayırmasın. Kardeşlerim, bugün sizlere işlemek istediğim iki tane mevzu var. Bunlardan bir tanesi, hani deliye her gün bayram misali, bugün kavmimizin inandığını söyleyip de hiç inancıyla bağdaşmayan bir bayram diye kutladığı ve bugün birçok yanında da şirk, küfür, günah, zina, kumar, içki gibi eğlence türünden eğlencede sınır tanımayarak yapmış oldukları ve bunu alenen yaptıkları bir günü yaşıyoruz. Allah bizlere mağfiret etsin. Allah bizim neslimizden de bu tür şeylere uyanlar varsa onları ıslah etsin, doğruyu göstersin. Allah Azze ve Celle bizleri onların günahıyla yargılamasın.
Biliyorsunuz Müslümanın iki tane bayramı vardır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye geldiğinde onların bir karnaval içinde olduğunu görüyor. Nedir diye soruyor. İşte şunu şunu yapıyoruz, bayram yapıyoruz dediklerinde Mehmet hoş geldin. Dedim bana bir su getir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam cahiliyedeki bütün bayramları kaldırdım. Sizin için iki tane bayram vardır. Birisi Ramazan'ın e, hilalinin bitmesi, Şevval ayının girmesiyle Ramazan ayındaki e, Şevval ayındaki Ramazan bayramı. İkincisi de de Zilhicce ayındaki nedir? Kurban bayramı. Bunun dışındaki bütün bayramlar sizin için nedir? Haramdır demiştir. Kafirlerin bayramına iştirak etme hiçbir zaman hayır nedir? Değildir. Bakın kardeşlerim, her dinin, her inancın kendisine göre neyi vardır? Bir cenneti vardır, cehennemi vardır. O dini gününü gündemde tutan, önde tutan neleri vardır? Bayramları vardır. Bizim de bu bayramlarımız vardır. Buna bizi, bizi, bize bunu kim vermiştir? Allah Azze ve Celle vermiştir. Ama bunun dışındakilerin hiçbiri nedir? Caiz değildir. Ama atalarımızın güzel bir sözü vardır. Ne derler? Deliye her gün bayramdır. Yılbaşında yapılan çılgınlıklar da tamamen bununla alakalıdır. Senenin belirli zamanlarında yapılan ferdi sorumsuzlukların ve yapılan birçok ferdi günahların yıl sonunda topluca resmi geçidi haline gelmiştir yılbaşı geceleri. Sene boyunca orada burada kafayı çeken, orada burada kadınlı erkekli dans eden, orada burada gizli açık kumar oynayan insanlar bu gecede hepsini topluca ne yapıyorlar? Alenen ifşa ediyorlar. Hangi topluluk ki günahı açıktan yaparsa Allah'ın o topluluğa belası var mıdır? Bu böyledir kardeşlerim. Kurtulan sadece iyiliği emreden, kötülükten nehyeden insanlardır, inananlardır. Sineye çekilen insanlar değildir. Veyahut ben kalben bunlara buğz ediyorum, ben bunlardan kendimi beri tutuyorum demek değildir. Bunu ne zaman söylersiniz? Kavminizi uyarırsınız, uyarırsınız, anlamazlar.
Çekilirsiniz bir mağaraya, elinizi açarsınız, dersiniz ki Ya Rab, ben kavmimi elimle, dilimle ne yaptım? Uyardım. Anlamıyorlar. Artık ben bunların başına senin tarafından bir bela geleceğine inandım. Beni bunlardan beri tut deyip ne yapıyorsun? Artık onlardan tamamen ferden, bedenen, yapı olarak soyutlanmaya. Kalben buğuz budur kardeşlerim. Yoksa toplumun içinde yaşayarak, onlar gibi hal hareket yaparak ben bunların yaptıklarına kalben buğuz ediyorum. Kendini dahi ne yapamazsın? İnandıramazsın. Bu sadece insanın kendisini aldatmadır. Allah bizlere şuur versin, e, hakkı anlamayı nasip etsin. Bunu kutlayan insanlar kutladıkları şeyin ne anlama geldiğinin şuurunda olmadan kutlamaktadırlar. Körü körüne, kuru kuruya, bilgisizce belli bir kalabalığa uymaktan ibarettir. Başka bir şey değil. Dostlar alışverişte görsün. Onlar yapar da biz yapamayız mı? Veyahut biz neden yapmanı, yapmayalım? Onlar falan yere gidiyorlar. Biz niye gitmeyelim? Tamamen gösteriş, tamamen topluma ne yapma? Ayak uydurmadan geçen bir şey. Yani kimliksizlerin kimlik edinmeye çalıştığıdır yılbaşı. Yani şahsiyeti olmayan, karakteri olmayan, belli bir millete, belli bir inanca sahip olmayan insanların olmaya çalıştığı bir gündür. Yani bütün yıl boyunca yaptıklarının resmi geçididir. Aynen geçen hafta Harun Hoca'nın dersinden önce söylediğim sözleri hatırlayacak olursanız, Bosna'nın Cumhurbaşkanı diyor ki, biz diyor Sırplarla savaştan önce onlara kızlarımızı verirdik diyor. Bayramlarını kutlardık diyor. Çocuklarımıza onların ismini koyardık diyor. Hatta onların haramlarını kendimize haram, onların helallarını helal kılardık diyor. Ama onlar bizden asla razı olmadı diyor. Onlar bize kız vermezken biz onlara kız verdik diyor. Ama diyor savaş çıktı, hepimizin kanına girdiler diyor. Verdiğimiz kızları bile boğazlayıp kapımızın önüne koydular diyor. Çünkü Allah kitabında topuklarınızın üzerinde dönüp onlara uymadıkça sizden onlar ne yapmazlar? Razı olmazlar. Kafirler asla bizden razı olmaz kardeşlerim. Onun için Allah bizlere şahsiyet versin, kişilik versin. İşte bu yılbaşı gibi veyahut bunun dışındaki kafirlerin bayramları hep kişilik savaşıdır. Kişiliksizlerin bayram savaşıdır.
Yok gençlik, yok sevgili günü, yok bilmem çocuk bayramı, yok bilmem cacık bayramı. Bunların hiçbiri insanları bağlayıcı şeyler nedir? Kişiliği olmayan insanların kişilik savaşıdır. İslamsa kişiliğini tevhidden alır, imandan alır ve Allah Resulü'nü aleyhissalatü vesselam'ı şahsiyet önder edinip karakteri ne yapar? Ondan alır. Atalarımızın güzel bir misali var. Agop diye bir adam varmış. Hiç duydunuz mu? Agop, Yahudi birisi, canı sıkılıyor, Yahudilikten çıkacağım diyor. Tamam diyorlar. Gidiyor Hristiyanlara, papaza diyor ki ben diyor Hristiyan olacağım. Tamam Agop diyorlar. Aforoz ediyorlar. Bir şeyler ediyorlar bunu. Ve vaftiz ediyorlar. Hristiyan oluyor. Agop biraz geçiyor. Ondan da sıkılıyor. Sonra diyor ki ben Hristiyanlıktan çıkacağım. Tamam diyorlar. Müslüman olacağım. Müslümanlara geliyor. Diyor ki Agop ben Müslüman olacağım. Müslümanlar diyor ki tamam. Ama diyor olmadan önce araştıracağım diyor. Agop araştırırken ölüyor. Karısı yerler diye götürüyor Yahudi mezarlığına. Yahudiler diyor ki Agop'u buraya gömemezsin. Niye? Çünkü o Yahudilikten çıktı. Din değiştirdi. Diyor Hristiyanlara götüreyim. Hristiyan mezarlığına götürüyor. Hristiyanlar diyor ki buraya gömemezsin. Niye? Çünkü o Hristiyanlıktan da çıktı. Tutuyor Müslümanlara götürüyor. Onlar hepsini kabul eder. Müslümanlar diyor ki olmaz. Agop Müslüman olmadı. O daha araştırma safhasındaydı. Karısı ah Agop ah diyor. Yaktın kendini diyor. Yahudiyim dedin, çıktın, mezarlıklarını almadılar. Hristiyanlığı onlar da almadı. Müslümanlar onlar da almadı. Ortada aha böyle kaldın diyor. Şimdi bugün yılbaşıyı kutlayan insanların, Müslümanım diyen insanların hali, inanın Agop'un halinden bir ayrı nedir? Değildir. Allah bizlere hayır versin, hayırdan ayırmasın. Kocasının başında şaşkın şaşkın duran karısı diyor ki, Agop diyor, Musa'yı kızdırdın, İsa'yı küstürdün, Muhammed'i de bulamadın. Aha böyle ortada kaldın diyor. Evet. İşte aslında bu çılgınlık aynı kardeşlerim, yılbaşı çılgınlığı Agop'un çılgınlığının ta kendisi.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, Allah hiçbir kavmi ne yapmaz? Değiştirmez. Hangi kavim kendini değiştirirse, hangi milletten olmaya çalışırsa o da nedir? Onlardandır diyor. Allah bizleri mağfiret etsin, hayırdan ayırmasın. Bakın, Noel dedikleri Hristiyanların Hazreti İsa'nın doğumu sebebiyle kutlamalar yaptıkları onların nedir? Dini bayramıdır. Ve bu dini bayramın gününde dahi ittifakları nedir? Yoktur. Kimi der ki yirmi beş Aralık, kimi der ki yedi Ocak, kimi de arada bir yirmi gün köprü koymuşlardır. Paskalya bayramları diye yirmi iki gün bir bayram ilan ederler. İşte bunların içinden hangisine denk gelirse. Yani ortayı bulmaya çalışmışlardır. Yani kendileri bile ittifak etmezken bizim agoplar ne yaparlar? otuz biri bire bağlayan gece mi? Saat tam on ikiye geldiğinde ne yaparlar? Çılgınlıkları had safhaya getirirler. Tutarlar bize kurban ayında ne katliamı yapıyoruz biz? Onlara göre her gün döner yerler, İskender yerler, her türlü e, ızgara şu bu yerler, katliam olmaz. Çünkü her gün bir et tüketimi var. Et tüketimi varsa bir de etin neyi var? Bir hayvan kesimi var. Bunlar katliam olmaz. Sadece Müslümanın kestiği gün katliam olur. Ama bugün hindi katliamı yapıyor cimri tavuklar. Yani bir sığır da kesmiyorlar. Bir koyun da kesmiyorlar. Bizim gibi tavuk da kesmiyorlar. Yani tenekede tavuk gidip ne yapıyorlar? Hindi kesiyorlar. O kadar da e, cimrilik yapıyorlar. Ve düşünün, son böyle senenin onlara göre son gününe geldiğinde tutuyorlar. Ne kesiyorlar? Ormana gidiyorlar, çam kesiyorlar. Niye? Gökten geyiklerle boynuzlular var ya, hani o gece boynuz takacaklar biliyorsunuz. O boynuzlar gelip kime saplanacak belli olmayacak. Onlardan hediye çocuklar gelecek. Bir dahaki Noel'e kadar. Veyahut birçok pisliklerini o gece yapacaklar. Sabahında ayıktıklarında o pislikle ayıkacaklar ama ne yaptıklarını kendilerine ne yapmayacak? Bilmeyecekler. O çamın altına konan kutulardan ne çıkarsa. İşte Noel Baba dedikleri işte birçok şeye nispet ediyorlar. Ne yapıyorlar kardeşlerim? O gün çam kesiyorlar. Noel Baba'nın elbisesini giyiyorlar. Başka ne yapıyorlar? Mum yakıyorlar. Başka ne yapıyorlar? Ee, özel giysiler giyiyorlar. Birbirleriyle hediyeleşiyorlar. Bunun üzerinde biraz duralım.
Kim bir kavme benzerse, onlar gibi giyinirse ne olur? Bugün Allah için soruyorum. Ben mesela iki tanesini uyardım. Bir kız bir erkek, bu Noel Baba dedikleri giysileri giymişler. Onlarla biraz e, münakaşamız oldu. Hatta biraz da millet toplandı. Kimi beni alkışladı, kimi yuhladı. Ulus'ta bir olayımız oldu. E, mesele önemli değil. Kimi deliye benzetti. Hacı Bayram tarafı olunca kimi de veliye benzetti. Bizim taraf bana veli dedi. Bizden olmayanlar da deli dedi. Sebep, Müslüman mısınız diye sordum gençlere. Ee, onlar da Müslüman olduklarını söylediler. Peki bu giysiler ne? Kimi temsil ediyor diye sordum. Ee, İkisi de Noel Baba kılıklarına giyinmişler. Şimdi bakın, giyside örnek olmaya çalışıyorlar mı? Çalışıyorlar. Noel Baba'nın giysisi, sakalı insanlara, çocuklara sevimli geliyor mu? Oyuncakçı dükkanlarına gittiğinizde Noel Baba hediyesi diye aldığınızda çocuklar severek oynuyor mu? Kaba sakal, Demir Reis, zinakar hep kaba sakal, şeyler hep kötülükler hep kimden gelir? Hoca takımdan gelir, şundan gelir, kızıl sakaldan gelir. Müslüman hiç övücü bir şey gördünüz mü? Yok. Ama yılbaşı deyip geçmeyin. Mum yakma basit bir olay mı? Hristiyanların dini bir olaydır. Bugün şey, türbelere gelip Hacı Bayram'a dahi mum yaktıklarını biliyor musunuz? Niye yaktın? Dilek tuttum diyor. Onun dışında hediyeleşme. Niye başka gün hediyeleşmiyor? Yılbaşında ne yapıyor? Bir Müslüman dahi ne yapıyor? Hediyeleşme yoluna gidiyor. Bu nedir kardeşlerim? Bir çılgınlıktır. Ve özellikle halkında Müslüman olan ülkelerde yılbaşı kutlamaların yaygın olduğu o günde hindiler alınıp satılır, çam ağaçları katliam yapılır ve birçok özel eğlenceler sabahlara kadar içki, kumar devlet eliyle ne yapılır? Yapılır. O pilli piyango mudur, zilli piyango mudur, nedir? İnsanlar sırada bekliyordu biliyor musunuz? Hatta bugün bir tane sakallıyı kolundan tuttum, çektim. Adam arkasını dönerek tekrar giriyor. Ben tuttum, çektim. O habire giriyor. En son dedim ki Hristiyan mısın dedim. Euzubillah dedi. Yahudi misin dedim. Yok, Müslümanım. O zaman çık dedim. Ben seni onun için çekiyorum. Karışma, git işine dedi. Böyle de duruyor.
Ulus'ta bir İstanbul'dan gelmiş bilmem ne abla şeyi sıra girmişti. Bilmiyorum, git sor merak ediyorsan. Orada durmuşlar, sakallı adam diye ben çekiyorum, adam yüzünü bana göstermeyerek böyle duruyor. Şimdi bu gerçekten işler acısı, acısı bir şey. Neden işler acısı bir şey? Kavmimiz bizim artık o sakal basit bir sakal değil. Namaz kıldığının işareti. Bu adam hem namaz kılıyor hem de ne yapıyor? Kumar oynayabiliyor. Kumarı mübah olarak ne yapabiliyor? Görebiliyor. Demek ki bu Müslüman ne yapmıyor? Kur'an okumuyor. İçki, kumar, bunlar şeytanın mundar işleri demiyor mu Allah? Öyleyse kardeşlerim, aynı duruma düşmek istemiyorsanız Allah'ın kitabını okuyun. Bu insanlar bu duruma düşüyorsa birincisi herhalde Allah'ın kitabını okumadıklarından düşüyor. Doğru mu? İkincisi okusalar anlamadıklarından düşüyor. İdrak etmediklerinden düşüyor. Bakara suresinin yüz yetmiş birinci ayetinin ne dediğini bilen var mı? Hatırlayan var mı? Yok mu?
Alışverişte riba gibi.
Yok, değildir. Kasım olsaydı atmaya başlardı şimdi.
İşçi kumar falan.
O kafirlerle diyor, yani siz diyor onlara diyor bir şeyler anlatırsınız, siz o kafirlerin anladığını zannedersiniz diyor. Onlar aynı diyor çobanla hayvanın misali gibidir diyor. Sen diyor bir şey söylediğinde diyor, bugün adamı sıraydan çekiyorum ya böyle. Bakıyor, kafayı indiriyor. Aynı diyor çobanla hayvanın misali gibidir. Senin sözünü anladı zannedersin ama anlamaz onlar diyor. Çok uzaktan geliyor. Bilgisizlik, cehalet insana çok rahatlıkla günahı ne yapıyor? İşletebiliyor ve insana bunu da ne yapabiliyor? Çok basit bir şekilde mübah kılabiliyor. Allah bizlere hayır versin, hayırdan ayırmasın kardeşlerim. Diyelim zenginler nereye gidiyor? Hı? Pavyonlara gidiyor, eğlenmeye gidiyor, diskoteklere gidiyor. Gidemeyen ne yapıyor? Kuru yemişçiler de sıraya giriyor. Meyvacılar da sıraya giriyor. Sonra göğe bakan eller yerine göğe bakan çanakları açıyor. Gönder ya Rabbi diyor. Nerede güzel dansözler var? Nerede güzel böyle küfür şeyleri var? İnsanlar buraları açarak ne yapıyor? Oralara çok rahatlıkla iştirak ne yapabiliyor? Edebiliyor. Allah bizleri de nefsimizi de ıslah etsin. Bu konunun üzerinde durmayı istiyordum ama şu an canım sıkıldığı için durmak istemiyorum.